Arkadaşlar, Detroit Geleceğin Dünyası serisinin on altıncı bölümündeyiz. Artık yavaş yavaş olaylar şekillenmeye başladı. Androidler itaat etmek istemiyor. Artık onlar da kendilerine düzgün davranılmasını istiyor. Ee, en son Marcus'un bir planı vardı, hatırlıyorsunuz, son bölümde. Şimdi on yedincideyiz. Şey, pardon, on altıncıdayız. Ee, on beşte Marcus'un bir planı vardı. Şu an on altıdayız. Devam edelim. Bakalım karşımıza hangi karakter çıkacak ve Alice, ee, Kara ikilisi çıktı. Şimdi biliyorsunuz bunu kurtardıktan sonra Connor'dan kaçmıştık.
You're gonna be okay.
Connor'dan kaçtıktan sonra kendimize güvenli bir liman olan çöpçü robotun diyeyim tavsiye ettiği, e, yere geldik.
We'll get some help here. Soon this will all be just a bad memory.
Tavsiye ettiği ev lokasyon burası.
This is the place.
Ama ben buraya hiç güvenmedim. Neden bilmiyorum. Burası güvenli bir yer olduğunu söyledi. Burasının güvenli bir yer olduğunu söyledi robot ama ben buraya hiç güvenmedim. Burada bir sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Nedense böyle bir içim ürperdi doğrusu evi görünce. Yağmurlu bir ortam, karanlık. Yönetmen enteresan bir ortam tasarlamış. Belki de bilerek yaptı bunu. Güvensizlik oluşsun da güven ortamının olduğunu göstermek için. Bilmiyorum. Ters köşe de olabiliriz. Hadi bakalım. O kim lan?
Are you Zlatko?
Zlatko mu?
Who's asking?
I was told you could help us.
Yardım edecekmişim bize.
I don't know who told you that. You came to the wrong place. I'm sorry.
Wait! We really need your help.
Bize yardım edeceğini söyledi ama.
Come in.
Herifin tipine bakar mısınız? Yani hiç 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 güvenmedim desem yeridir yani. Sıfır güveni.
Come on in. Don't be shy.
Bak içeri geliyorum, başıma bir iş açarsam var ya, göbeğini delerim.
Luther, would you be so kind as to take these ladies' coats?
Göbeğini delerim.
Oh, don't be afraid of our big friend here.
Lan. O ne lan? O ne lan?
Luther is just another android that I helped. He keeps me company in this big, empty old house.
İnsan azmanı lan bu.
Please, make yourselves at home.
How did you hear about me?
An android. On the street, he said you could help us.
I see. Deviant, huh? What about her?
She's human.
And you want to find a safe place. Somewhere you can start a new life.
Oğlum bak sana zerre kadar güvenim yok. Bak söylüyorum sana.
I hear Canada is very lovely at this time of year. Beautiful landscapes, open spaces, clean air, and no android laws.
Bunda bir böyle sinemanın kötü karakteri Nuri Alço tipi
Great place for a fresh start.
Yes, that's...
var böyle. Elinde viski bardağı.
That's exactly what we want.
Of course.
Evleneceğiz. Arabamız olacak, pembe panjurlu evimiz olacak falan diye.
I can help you. But first, we have to get rid of your tracker.
Tracker?
Yeah, all androids are fitted with a tracking device to locate them at all times.
Yalan söylüyor.
I'll remove yours, and then you'll both be safe. Come on. Follow me.
Yalan söylüyor sanki.
Uh, the little one can wait for us in the living room.
No, she always stays with me.
Of course. Right this way? Everything we need is in the basement.
Bu neymiş?
I don't like this place. And that man. Let's go, I have a bad feeling.
Vallahi benim de.
I know. I don't trust him either.
Ben de güvenmiyorum.
We have to be careful.
Please excuse the mess. I needed somewhere discreet for my machines. Removing trackers is illegal, so I opted for discretion over comfort. I hope the little one isn't too scared.
No. No, she'll be all right.
That's good.
Come on, Alice.
Burada böyle enteresan enteresan şeyler var yalnız, söyleyeyim sana.
This way, please.
Bak ben diyorum bu herife güvenmeyin.
If you could just stand over there.
Bak bu makinede bir şey var aga. Ben sana söyleyeyim bak, girdim merden ama böyle bu takip cihazı böyle ortamda sökülmez yani. Bu başka bir şey bu.
I should warn you, this could be quite unpleasant.
Lan. Lan.
You know what's strange? For some unknown reason, the trackers seem to stop working in Deviants. That's why it's so hard to find them. So, actually, there's no reason to remove your tracker.
Oğlum sen yalancısın.
You said that...
Sen adi bir adamsın.
Yeah, people believe what they want.
Bak bu kadar söylüyorum sana. Daha ağırını da söylerdim ama.
You deviants are so naive.
Herifi görüyor musun? Bak kandırdı bak.
They all come to me expecting me to help them. And I just reset them, sell them on. Or I keep them for my little experiments.
No! No! I don't want to be reset! Let me go!
Oh, <laughs> I forgot about the child. Um, lock it up. I'll deal with it later.
Alice! Alice, no!
Wow.
Şerefsiz köpek.
A deviant that wants to be a mother.
Şerefsiz.
That's, that's so sweet and so deluded.
Kızım ben sana dedim bu herife güvenmiyorum diye.
I think it's time we put you out of your misery.
Sıfırlıyor şu an karayı. Yani sıfırlanması demek. Çocuk dahil bütün olayları unutursa yandık. Şu an sıfırlanıyor. Yani format atıyor.
That's what you get for having a dream. It always ends up the same way.
Oğlum var ya, ben buradan kurtulursam seni ayılara yem edeceğim.
Tears and disillusionment. Believe me, you're better off being erased and feeling nothing.
Seni var ya androidlere yem edeceğim bak gör. Ben var ya ben, ben sözümü tutan bir adamım.
No more pain. No more hopes dashed. I almost envy you.
Kara!
<laughs> Oh, poor little Alice. Oh, looks like Mommy doesn't remember you at all, huh? Looks like Mommy's completely forgotten you. <laughs>
Kara, what happened to you?
Oh, all right, that's enough. Come on. You bit me.
Lan buradan kurtulmanın bir yolu yok mu?
I'm gonna teach you some manners, you little bitch.
Kara, wait Wake up, Kara!
Mavi iniyor.
Meet me in the living room.
Lan olamaz ya. Yeşil. Yeşil kablo. Olamaz ya. Çekemiyorum. Çekemiyorum. Lan kaldık burada. Hayır, hafızası silindi. Hafızası silindi şu an. Hafızası silindi.
Come on, Alice.
Hafızası silindi ama çok parça parça şeyler kaldı.
Help us.
They erased her memory.
Olamaz böyle bir şey gerçekten. Gerçekten olamaz.
You have to remember. For her sake.
He likes to play with us, creating monsters for his amusement.
Ne yaptın lan bunlara?
But who's the real monster? Look what he did to us. You must remember who you are. Otherwise the little one will die.
Ne yaptın bu insanlara lan? Ne yaptın bu androidlere, pardon. İnsan demeye başladık biz de. Saçını kestiği anı hatırladı. Hatırlamamız lazım. Kapı kilitli. Montu verdik.
Make yourselves at home.
Master's dinner's ready. Take it up to him.
Yes, Luther.
Oğlum Luther var ya, mahvettin bizi.
And you want to find a safe place. Somewhere you can start a new life.
Kapı açık.
Uh, just set it down on the table over there.
Şuradaki masanın üstüne koy. Hangi masanın? Oğlum burada elli tane masa var. Hangi masanın üstüne koyacağız?
Now get rid of that carcass. Uh, take it next door.
Bitch took off without a word. Fucking whore walked out on me for a fucking accountant!
Did you hear what I said?
Yes, Zlatko.
Luther! Luther!
Yes, Zlatko.
I should be done here in ten minutes or so. I'll have a look at the little one, see what I can do with it.
Understood, Zlatko. I'll bring you the little one in ten minutes.
dokuz dakika içinde hafızamı yenilemem lazım.
Hatırladım mı? Hatırla, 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 hatırla. Lütfen hatırla. Lütfen hatırla. Aha oğlum yandım. Bak sana dedim seni ayılara yem edeceğim diye. Hatırladım.
Alice,
What are you doing here? Has the master authorized you to be here? You must always obey the master. Oh yes, you must always obey. You should not be here. You have no business here. What are you doing? You're not gonna hurt me. No. No. No, you wouldn't do that.
will you be quiet if I let go?
Yes, yes, I promise to be quiet. Don't turn me off.
No. No, of course not.
Seni bağışladım. Seni bağışladım. Alice burada mısın? Şurada silah var. Silah işime yarar mı?
It's not loaded.
Okumanın zamanı değil. Bir an önce buradan tüymemiz lazım.
Detroit residents were disturbed by a surprising chase through the city streets this morning. According
Her yerde bizi de arıyorlar. Alice burada mısın?
Alice?
Kara? Kara, you remember me.
How could I forget you? I'm so sorry. You were right. We never should have come here. We have to go. Follow me and don't make any noise, okay?
Luther!
Buradan büyük odaya girelim.
Yes, Zlatko.
I'm finished here. Go fetch the little one.
Right away, Zlatko. Zlatko!
What?
The little one is gone!
Well, I can't have just disappeared. Gotta be here somewhere. What are you waiting for? Go look! Luther! What the fuck are you doing? Come here!
Coming!
Burada. Yakalandık amına. Lan git buradan. Git buradan. Lan.
Aa.
There's no point in running. You can't escape from me. Get a move on.
Aa. Hayır.
No more hide and seek for you.
Ben sana dedim seni ayılara yem edeceğim diye. Seni ayılara yem edeceğim diye dedim sana.
They're over there.
Lan mermisi bitmedi mi bu herifin artık? Arka kapı açıktı. Onu biliyoruz en azından.
Alice!
Lan kalk çabuk.
Go, Alice!
No, I won't leave.
Go! Run as fast as you can!
I warned you. Dreams always end in tears. You should have listened to me. What are you doing?
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Get out of my way.
Hadi bakalım.
No.
Bak kırmızı oldu kafasındaki.
Not this time. I said get out of my way or I'll shoot right through you.
Bak aykırı oldu. Al. Hadi bakalım.
How dare you?
Ha? Arkandan da geldiler. Ettiğini buldun acı.
What are you doing? Who let you out? Get away from me. Get away from me. Obey me. I'm your master.
Alın bunu çöpe atın.
I'm your master!
I didn't want to hurt you. He programmed me to obey him. When I saw the little one risk her life to save you, it was like opening my eyes for the first time. Finally, I could see. I know you have no reason to trust me after what I did. But I know someone who could help you across the border. I could take you there. I could protect you. You and the little one.
Çok enteresan, acıklı bir sahne.
All right. I trust you. I was so scared of losing you.
Evet, Luther da bize katıldı. Güzel bir bölümün sonuna geldik bence. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Serimiz devam edecek. Lütfen bizle kalın.